Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz ajurlu, dilimli e, yelek, hırka, battaniye, şal modelini anlatacağım. Birçok yerde kullanılan bir model. E, her zaman da modadır. Ben bildim bileli çalışılan bir model. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım. Tersi de bu şekilde arkadaşlar. Bu bir e, istek modeli arkadaşlar. E, yurt dışından bir arkadaşım rica etmiş bunun yapılışını. Ben de onun için hem sizlere hem de ona anlatmak istedim bu modelin yapılışını. Çok hoş bir e, kız çocuğu elbisesiydi gönderdiği model. Ben de oradan e, sizlere yardımcı olmak adına bu modelin yapılışını anlatmak istedim. Şimdi e, ipim etrofil e, diye satılan iplerden pamuklu bir iplik arkadaşlar. Yumuşak bir iplik. Şişlerim de üç numara şişler arkadaşlar. Gösterebilecek miyim buradan? Gösteremiyorum. Yerim dar olduğu için. Şimdi modelimizin yapılışına geçebilirim. Şimdi arkadaşlar modelimiz geniş bir model. Ee, toplam bir motif için şöyle söyleyeyim. Şuradan şu kısımdan şu kısma kadar olan kısım on yedi ilmek arkadaşlar. Yani şu şekilde düşünülüyor model ve on yedi ilmek üzerinden yapılıyor. on iki artı beş ilmek olarak çalışacağım bu modeli. Ona göre ilmek atacağım. Ben şimdi on yedi, on yedi, otuz dört artı iki kenar ilmekleri için otuz altı tane ilmek atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi alıyorum. Başlangıcı şu şekilde atıyorum ben. Düğüm tutuyor o zaman. Daha sonra buradan alarak ilmeklerimi, yani bu kısmı düz olacak bu sefer. O şekilde döşeyeceğim. Dediğim gibi otuz altı tane ilmeğimi atacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi otuz altı tane ilmeğimi attım buraya. Dönüyorum. İlk sıram olduğu için baştaki ilmeği örüyorum tabii ki. Hepsini düz olarak örüyorum. Başa kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı bitiriyorum şimdi.
Düz olarak tamamladım bu sıramı da. Bakın. Şimdi işimin düz tarafı, bakın burada bir haroşa oluştu. İşimin düz tarafı burası. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak alıyorum. Diğerlerini yine düz olarak öreceğim. Evet. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geliyorum. Bir, iki, bunları üçünü düz ördüm. Sondakini ters örüyorum arkadaşlar. Şimdi döndüğüm zaman onu düz olarak alıyorum. Ve bu sırayı ters öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna yaklaşıyorum. Sondaki ilmeğimi düz örüyorum. Yani burası hep burada ters gideceği için o şekilde örüyorum. Şimdi bakın burada ilk sıra düzüm oldu haroşadan sonra. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi beraber alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi de beraber alıyorum. Sonrakileri de beraber alıyorum. Bakın. Şimdi altı tane ilmeğimi üç tane ilmek haline getirmiş oldum. Şimdi üzerine atıyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Bir. Atıyorum. iki. Atıyorum. üç. Atıyorum. dört. Atıyorum. beş. Atıyorum. Yani beş tane ilmeğin kenarlarında arttığım için altı tane ilmek arttırıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arttırdım. Şimdi ortaya geldiğim için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Kıyılarda üç tane yapıyorum. Ortada altı tane yapıyorum. Orta aralarda arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Yani şunlarda altı tane. Kıyılarda olduğu için buralarda üçer tane oluyor. Şimdi arttıracağım. bir, bir ilmek, iki ilmek, üç ilmek, dört ilmek, beş ilmek, beş ilmekten sonra yine arttım. bir kestim, iki ve üç. Sonra yine ters örüyorum ilmeğimi. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu sırayı tamamladım. Dönüyorum. Zaten örnek döşenen sıra bir tek bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi ilk baştaki sıranın aynısını yapacağım. Ne yapacağım? Burada bu sırayı düz olarak öreceğim. İlk sıram gibi, birinci sıram gibi. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geliyorum. Yine bunu da düz olarak örüyorum. Bu sırayı düz olarak ördüm bu şekilde. Modelimin düz tarafına geçiyorum. Bakın burada yine bir haroşam oluştu. Şimdi ilk ilmeğimi aldım boş olarak. Bu sırayı yine düz öreceğim. İkinci sıramda yaptığım gibi. Zaten dört sırada tamamlanan bir örnek. Şimdi sıranın sonundayım. Burayı da düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters örüyorum tabii ki. Döndüm. Bunu düz olarak aldım. Bunları ters olarak öreceğim yine bu sırayı. Evet, başa kadar da bu şekilde gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıramın son kısmına geliyorum.
Ters ilmeklerimi bitiriyorum. Yine düz ördüm. Şimdi asıl desen kısmına bakın. İki sıra düz ördükten sonra yine desen kısmına geliyorum. Baştaki ilmeğimi boşaldım. Yine aynı şeyi tekrar edeceğim. Bir, iki, ikisini birden alacağım. Bir tane daha ikisini birden alacağım. Bir daha ikisini birden alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi üzerine atacağım. Bir, attım, iki, atıyorum, üç, atıyorum, dört, atıyorum, beş. Tabii tekrar atıyorum. Bu şekilde şuradaki kısma ilmeklerimi attım. Yine aynı şeyi yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine atıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. beşten sonra bir daha atıyorum. bir, iki, üç tane topluyorum. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu sırayı tamamlıyorum. Yani hep aynı şeyi tekrar ediyorum arkadaşlar. Şimdi döndüğümde de yine düz öreceğim bu sırayı. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. İşte bir sıra döşüyorum modelimi. Sonra tersinden düz ördüğüm için haroşa oluyor. İki sırayı da burayı düz, öbür taraftan ters örüyorum. Bu şekilde modeli tamamlıyorum. Dört sırada modelimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok zevkli, güzel bir model. Her yere de çok yakışan bir model. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Faydalı bir video olmuştur sizler için. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.